Herkese selamlar dostlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Katlanabilir telefonların sayısı böyle gün geçtikçe artıyor biliyorsunuz. Ben de yaklaşık 3 yıl boyunca farklı aralıklarla böyle farklı farklı katlanabilir telefonları kullanmış biri olarak bu deneyim üzerinden katlanabilir telefon neden alınır, neden alınmaz konusunu size bir açıklamak istedim bu videoda. Anlamak için biraz geçmişe gitmemiz lazım arkadaşlar. Katlanabilir telefonların ilk versiyonları, yani prototip diyebileceğimiz cihazlar aslında yaklaşık 5 yıl önce karşımıza çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam bundan 5 yıl önce de Webtekno'da bir yazı yayınlamış. İlk çıkan katlanabilir telefonları almamak için 3 mantıklı nedeni sıralamıştım size. Birincisi katlama ömrü ve dayanıklılık, ikincisi tamir güçlüğü ve son olarak da yüksek maliyet. Geçen zaman boyunca gördük ki katlanabilir telefonlar bu 3 maddede de gelişme kaydetseler bile bugünkü böyle standart telefonlarımız kadar dayanıklı, kolay tamir edilen, ülkemizde de artan fiyatlar sebebiyle ucuz yollu sahip olabileceğimiz telefonlar olamadılar ne yazık ki. Katlanabilir telefon neden alınır, neden alınmaz konusunu anlamak için de şu 3 ana başlık üzerinden hareket edebiliriz bence. Birincisi form faktör, ikincisi arayüz deneyimi ve üçüncüsü de dayanıklılık. Form faktörü ile başlayalım. Şu anda piyasada ana akım diyebileceğimiz iki tür katlanabilir telefon çeşidi var. Bunlardan ilki bir cüzdan gibi dikey olarak katlanıp küçülen telefonlar, diğeri de açıldığında tablet olan telefonlar. İkisinin de birbirine karşı farklı avantajları ve dezavantajları var doğal olarak. Mesela cüzdan tipi katlanabilir telefonları aktif olarak kullanmak için her seferinde kapağı açmak, yani menteşelerini kullanmak zorundasınız. Her ne kadar kapak ekranlarıyla buna ihtiyaç duymanız engellese de aslında bu ekranlar tam bir akıllı telefon deneyimi sunmuyor. Sadece bildirim kontrolleri ve temel işlemleri yapabiliyorsunuz. Türkiye'de çok popüler olmayan Motorola Razr modelindeki kapak ekranı aslında neredeyse standart bir telefon işlevi görüyor ama bu telefon şu an için bizim adımıza böyle bir seçenek olmaktan çok uzak. Bu sürekli açıp kapama işlemi de menteşelerin zamanla normalin çok üzerinde yıpranması anlamına geliyor. Ancak yani buna karşın bu telefonlar katlandığında cebe çok rahat sığabiliyor. Yani size bir taşıma kolaylığı da sunuyorlar. Tablet formundaki katlanır telefonların kapak ekranları da standart bir telefon işlevi gördükleri için kapağı sık sık açıp kapamanıza gerek bırakmıyor. Fakat bu noktada Samsung Galaxy Z Fold'un kapak ekranlarındaki tuhaf en boy oranına da bir değinmem gerek. Alıştığımız böyle ana ekran formundan farklı, daha uzun ve ince bir ekran yer alıyor bu telefonlarda. Bence bu da deneyimi negatif etkileyebiliyor. Mesela bir video izlemek istediğinizde ister istemez kapağı açma ve tablet ekranına dönme gereği duyabiliyorsunuz. Ancak Huawei ve Honor'da daha geniş ve standart telefon deneyimine yaklaşan kapak ekranları görüyoruz. Hatta buna Vivo da dahil. Bunlar Fold 5'e kıyasla epey geliştirilmiş görünüyor açıkçası. Sonuç olarak menteşeyi daha az kullanmak, daha az yıpranma ve cüzdan formundaki telefonlara göre de böyle daha uzun menteşe ömrü demek. Ancak tablet olan katlanabilir telefonlar da cüzdan formundakilere kıyasla ciddi şekilde ağır ve hantal oluyorlar. Mesela cüzdan formundaki Samsung Galaxy Z Flip 5 187 gram, tablet formundaki Fold 5 253 gram. Aradaki bu 66 gramlık fark çok ciddi arkadaşlar. Telefonları gün içerisinde uzun süreler boyunca elde tutuyoruz sonuçta. Ağır bir telefon zamanla böyle elde uyuşmaya neden olabiliyor. Yani kapağı açmasanız bile Fold 5 gibi ağır bir cihazı elde tutmak böyle ciddi bir efor istiyor. Ayrıca katlanabilir telefonlar kapalı pozisyondayken böyle alıştığımız standart telefonlara göre ciddi şekilde kalın duruyorlar. Mesela yine Fold 5'e dönelim. Kapalı durumdayken kalınlık 13.4 mm, Flip 5 ise 15.1 mm. Flip 5 kapalı durumda çok yer kaplamıyor ama Fold 5 kapalı durumdayken elde epey kalın duruyor. Kılıfıyla gelen ekstra kalınlığını ve ağırlığını hesaba katınca bu telefonu böyle desteksiz bir şekilde uzun süre boyunca elde tutmak ne yazık ki çok mümkün değil. Yani bu telefonlarda en azından alıştığımız telefonlardaki, standart akıllı telefonlardaki taşıma konforu yok arkadaşlar. İşte bu kalınlık sorunu yeni yeni çözülüyor böyle sektörde. Şu anda kapalıyken 10.1, açıkken 4.8 mm kalınlığında olan Honor Magic V2 var mesela. Şu anda dünyanın en ince katlanabilir telefonu olarak geçiyor kendisi. Merak edenler onun inceleme videosunu da şuradan ulaşabilirler. Eğer sizin için ağırlık ve kalınlık sonucunda negatif etkilenen bu konfor detayı böyle sorunsa, önemli bir detaysa bence katlanabilir telefonlardan uzak durun. Bir de bu form faktör konusunda ekrandaki katlanma izlerinden de bahsetmem gerek size. Biliyorum aranızda çoğu kişi bu katlanma izleri dolayısıyla katlanabilir telefonlardan uzak duruyor. Ben de 2 yıla yakın Galaxy Z Flip 3 ve 4 modellerini kullandım. Zamanla bu kat izine gözüm alışsa da telefonu merak edip böyle eline alan arkadaşlarım hep aynı tepkiyi verdiler bana. Ekrandaki bu izle nasıl kullanabiliyorsun telefonu diye sordular. Evet, böyle ilk başlarda böyle ekranın tam ortasında duran bir katlama izi benim için çok rahatsız edici gözüküyordu. Diyelim ki bir video açtınız, hafif de aydınlık bir ortamdasınız. Bu iz çoğu açıdan belli oluyor. Görüntüyü de bozuyor yer yer. Hele hele tablet formundaki büyük ekranları da düşünürsek bu daha kritik bir sorun haline gelebiliyor. Yani form faktöre etki eden bir diğer önemli detay da bu katlama izi arkadaşlar. Ve bu sorun da henüz kesin bir şekilde çözülebilmiş değil. Bugün alabileceğimiz neredeyse bütün katlanabilir telefonların ekranında az da olsa bu katlama izi var ne yazık ki. Huawei ve Honor'ın katlanabilirleri daha iyi bir noktada diyebilirim size. Onlarda daha az katlama izi var. Özetle form faktör tamamen sizin ihtiyaçlarınıza göre şekillenecek bir kriter. Eğer ben bu telefonu ufaltıp cebe çantaya atayım diyen biriyseniz, hafiflik ve taşınabilirlik seviyorsanız cüzdan tipi katlanabilir telefonlar sizin için ideal. Ancak yanınızda aynı zamanda bir tablet taşıyacaksanız veya büyük bir ekrana sık sık ihtiyaç duyuyorsanız Tablet tipi daha çok işinizi görür. Gelelim ikinci başlığımız olan arayüz deneyimine. Katlanabilir telefonların ekran ölçüleri ve en boy oranları sıradan telefonlardaki gibi standart olmadığı için uygulamalar da oyunlar da bu arayüzlere uyumlu şekilde hazırlanmak zorunda dostlar. Bu konu hem telefonu üreten firmanın yazılım gücüne hem de diğer popüler uygulamaları geliştiren firmaların yazılım gücüne bağlı bir durum. Yani bu ne demek? Size şöyle söyleyeyim. Her yıl yaklaşık 1,5 milyar adede yakın telefon satılıyorsa bunun şu anda yaklaşık 10 milyon kadarı katlanabilir oluyor. Bu da %0,7 demek. Yani günümüzde satılan telefonların %1'i bile katlanabilir değil. Firmalar da haklı olarak en yaygın şekilde kullanılan telefonlardaki arayüzlerini iyileştirmeye daha çok vakit ayırıyorlar. Örneğin Instagram'ı ele alalım. Tablet ekranlı katlanabilir telefonlar için uzun süre boyunca çok kötü bir deneyim yaşattı. Bu sorunu daha yeni çözdüler. Daha çözülmemiş pek çok uygulama da var popüler ve büyük şirketlerin geliştirdiği. Mesela WhatsApp, ben bu uygulamanın tablet ekranında WhatsApp Web'teki gibi görünmesini beklerdim açıkçası. Bu sorun da yakın zamanda çözüleceğe benzemiyor. Bir de bunun kullanıcı arayüzü olayı var. Katlanabilir telefonlar için şu anda piyasadaki en stabil arayüz kesinlikle bence deneyimlediğim kadarıyla Samsung'un Android tabanlı One UI sistemi. Mesela bir uygulamayı kapak ekranında açıp kapağı açtığınız anda da büyük ekranda karşınıza çıkıyor. Aynı işleme oradan devam edebiliyorsunuz. Ayrıca ekranı eş zamanlı birden fazla uygulamayı bölerek kullanmak da mümkün oluyor. Tabii buna gündelik hayatta ne kadar ihtiyacımız var orası ayrı bir mesele ve soru işareti. Belki masa başı bir işiniz varsa, bilgisayarınız yanınızda değilse ancak öyle kullanabilirsiniz. Tabii diğer firmalar da Samsung ile aradaki farkı kapatmaya başladılar diyebilirim arayüz konusunda. Mevcut durumda bu arayüz konusunda sizi çok çok negatif etkileyecek bir deneyim yaşamazsınız. Ancak uyumlu hale getirilmeyen uygulamalarla ve özellikle oyunlarla ilgili sorunlar yaşamanız mümkün görünüyor. Gelelim son kriterimiz olan dayanıklılık konusuna. Katlanabilir telefonların dayanıklılığını etkileyen iki faktör var. Menteşelerin ve katlanan ekranların sağlamlığı. Özellikle menteşeler konusunda sektörde bayağı bir yol kat etti firmalar. Şu anda Samsung modern katlanabilir telefonları için 200.000 katlama, yani günde 50 katlamadan 10 yıl ömür biçiyor. Honor ise Magic V2 için 400.000 katlama, yani günde 50 katlamadan 20 yıl ömür biçiyor. Tabi bunlar böyle laboratuvar ortamında yapılan hızlandırılmış test rakamları. Bunu unutmayalım. Eğer bu telefonlar böyle düşer de darbe alırsa, hasar alırsa, o menteşelerin içerisine kum, toz taneleri sıkışırsa vay halinize. Çünkü bu menteşeler özellikle kapaklar kapalı durumdayken çok hassas oluyorlar. Çoğu kılıf menteşelerin de üzerine örtmediği için, kapamadığı için doğrudan darbeye açık bir haldeler. Bu noktada ben size Galaxy Flip 4'ü kullanırken yaşadığım kötü bir deneyimden de bahsetmek istiyorum. Böyle gayet ev ortamında, doğal ortamda telefonu kapalı bir pozisyonda mutfak servisinin üstüne koydum. Telefon kapalı pozisyondayken servisin kenarından yerdeki yumuşak halının üzerine düştü. Telefonu kaldırdığımda artık kapağı yarım açabiliyordum. Yani Galaxy V formuna geçmişti, öyle diyebilirim. Bir gün sonrasında da fark ettim ki menteşesinden hasar aldığı için o bölgedeki esnek ekranın da gerilmesine yol açmış ve O bölgedeki dokunmatik arızayla birlikte bir ölü piksel sorunu meydana gelmişti. Üstelik bu hasardan sonra telefonu sadece bilgisayara takıp dosyalarımı yedeklemek için kullandım. Herhangi bir şekilde dokunmatik ekrana da temas etmemiştim. Yani böyle kısa mesafelerden yaşanan düşüşlerde bile menteşeler sebebiyle ve ekranın hassaslığı sebebiyle sorun yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. En azından bu benim kişisel olarak başıma gelen bir durum oldu. Sıradan bir akıllı telefonu düşündüğünüzde de endişelenmeniz gereken tek nokta ekran sağlamlığı konusunda ki bu sorunu da son yıllarda epey iyi çözdüler. Mesela Gorilla Glass Victus'lu ya da Apple'ın Ceramic Shield korumalarına sahip akıllı telefonlar epey iyi iş çıkartıyorlar. Nitekim o korumalar katlanabilir telefonlara uyarlansa bile işte bu menteşe ve esnek ekran araya girdiğinde sağlamlık konusunda daha hassas bir cihaza yatırım yapmış oluyorsunuz. Lütfen bunu gözden kaçırmayın. Eğer sizin için telefon kılıflı ya da kılıfsız fark etmez. Sağlamlık önemliyse katlanabilir telefonlar çok fazla size göre olmayabilir. Çünkü çok daha yüksek maliyetle, yüksek fiyatla daha yüksek bir risk satın almış oluyorsunuz. Sağlamlıktan endişeleniyorsanız aynı parayla zaten güncel katlanmayan amiral gemileri de alınabiliyor. Oradan gidebilirsiniz rahatça. Umarım katlanabilir telefonların bu sorunları da böyle önümüzdeki yıllarda çözüme kavuşur. Daha sağlam ekranlar görürüz, daha iyi menteşeler görürüz. Ancak bu telefonların ana sorunu videonun başında da söylediğim gibi yaygınlaşmak. Yani sıradan akıllı telefonlar yerine tercih edilme sıklığı. Satış rakamları bu seviyede kaldığı sürece firmalar bu teknolojilere daha sınırlı yatırım yapabilirler. Ve katlanabilir telefonlar bir süre sonra piyasadan yavaşça silinebilir bile. Belki de bunların yerine esnek ekranlı, işte bileğimize takabildiğimiz, farklı aksesuar olarak kullanabildiğimiz telefonlar yer alacak. Bunu net bir şekilde söylemek çok zor. Diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Umarım bu videoda böyle katlanabilir telefonlar hakkında aklınızdaki soru işaretlerinin bir kısmını da olsa cevaplayabilmişimdir. Başka bir videoda görüşmek üzere.